Merhaba arkadaşlar. Skor Hanesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. <clears throat> Bültenimiz biraz kısıtlı ama yine iyi maçlar çıkardım sizlere. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Barcelona'nın maçı var. Osasuna ile Perşembe akşamı hafta içinden başlıyor İspanya Ligi arkadaşlar. Değerlendireceğiz. Sizlere güzel yorumlarımı sunacağım. Kafanıza yatarsa istediğiniz maçı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Maçlara geçmeden önce Telegram VIP kanalımızdan bahsedeceğim sizlere. Kanalımız resmen şov yapıyor arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanalımız da var. Oraya da gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten ücretsiz Telegram kanalımıza gelebilir. Günlük oradan 3-4 maç paylaşıyoruz. VIP kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram adresimizden bizlere ulaşabilirler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oranlarımız yüksek. Buradan paylaştığımız oranlar yüksek. Kasanızı yönetiyoruz. Buradan ona göre bahislerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Arsenal Real Madrid kadınlar maçına ilk yarı 6.5 korner dedik. 2 orandan bahisimiz gördüğünüz gibi kazandı arkadaşlar. 2.5 üst dedik maçımıza 1.60 orandan bahisimiz kazandı. Gördüğünüz gibi kasanın onda 3'ünü basın dedik Liverpool Nasyonel maçına. Gördüğünüz gibi dakika 25 1-1 bahsimiz kazandı arkadaşlar. İlk yarı 1.5 dedik 2.26 orandan kasanın onda 2'sini basın dedik. Dakika 21 maç 1-1 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk yarı bir gol dedik. 1.74 orandan bahsimiz kazandı. Kasa bahsi verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4.5 üst 1.56 orandan 2-1'di maç. Kasa bahsimizi yazdık ve dakika 63 3-2 bahsimiz kazandı. Bunların hepsini bugün yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.60 orandan bahsimiz yine kazandı. Yine kasa verdik. Kasa basabiliriz. Bol gollü maç bekliyoruz dedik bu maça. İlk yarı bir gole girdik. 1.43 orandan bahsimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçlarımızı verdik ve Telegram VIP kanalından kazanmaya devam ediyoruz. Ücretsiz Telegram kanalımıza da gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten Telegram kanalımıza gelebilir. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram adresinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Bayanlar Barcelona Wolfsburg maçı, Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçı arkadaşlar. Barcelona kadınları çok iyi durumda. Zaten bu maçı banko kazanırlar. İddaa oran açmamış. Form durumda gördüğünüz gibi bol gollü maçlar var. En son Real Madrid zaten seri yakalamışlardı. Real Madrid'de 3-1 kaybettiler. Real Madrid çok iyi durumda. Ama bugün Arsenal'da kaybetti arkadaşlar Real Madrid. Biz oradan bahsimizi aldık, kazandık. Bu maçta ben Barcelona'nın rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum ve maç 3.5-4.5 üstüne gider diye düşünüyorum ama karşı gol var da olur arkadaşlar. Wolfsburg'un da gol atabilir çünkü iyi topçuları var. Ben Şampiyonlar Ligi maçlarını takip ettim. Çeyrek finale kadar da geldiler. Hak ettiler. Bayanlar iki top oynadı arkadaşlar. Ben bu maçta Barcelona'nın Wolfsburg'u eleyeceğini düşünüyorum. Wolfsburg da mutlaka bir gol bulacaktır. Farklı bitse de o golü bulacaktır arkadaşlar. 1.86 orandan Barcelona Wolfsburg maçına ilk yarı karşı gol var alıyoruz. Barcelona Wolfsburg maçı karşı gol var 1.86 orandan. İkinci maçımız Arjantin Premier Lig'den arkadaşlar. Son sıradaki takım Aldosivi 12. sıradaki Santa Fe oynuyor. 8 gol atıp 10 maçta 20 gol yemiş. Deplasman 6 gol atıp 11 gol yemiş. Az gol atan iki ekip karşı karşıya geliyor. Bu maçta biz çok gol beklemiyoruz. Ama en az 2 gol çıkacağını düşünüyoruz. Üste giderse de şaşırtmaz. Çünkü Arjantin Ligi'nde biz çok böyle orandan üst yakaladık arkadaşlar. Bu maçta o maçlardan biri olabilir. Ama biz garanti olsun diye 1.5 üst diyeceğiz. 1.38 orandan Aldosivi maçına gördüğünüz gibi genelde hep 1.5 üstü bitmiş. Ev sahibinin maçları 1-1, 2-0 bu gibi skorlarla bitmiş. Deplasmanda son 5 maçından 3'ü 1.5 üstü bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aradaki son maç 0-0. Ondan önce 1.5 üstü biten çok maçlar var. O yüzden bu maçı değerlendireceğiz. 1.5 üst oran gayet güzel bir oran. Türkiye oranlarına göre 1.38 oran, farklı sitelerde farklı oranlar, yüksek oranlar olabiliyor. Ama biz Nesine'den oynadığımız için 1.38 orandan bu maçı değerlendireceğiz arkadaşlar. Ve gelelim Barcelona Osasuna maçına. Geldik yine gözünü sevdiğim ligimiz başlıyor. Avrupa maçlarından çok çektik. Ne varsa liglerde var arkadaşlar. Barcelona 27 maçta 75 gol atıp 27 gol yedi, 60 puanı var arkadaşlar. Osasuna zor durumda, küme düşmeye yakın, 6 puan var. 33 gol atıp 39 gol yemiş. Bu maçta Osasuna'ya ben hiç şans vermiyorum. Barcelona'dan farklı bir galibiyet bekliyorum. Rahat bir şekilde bizim bu maçımız 3.5 üstüne gidecektir arkadaşlar. Tek başına Barcelona 3.5 üstü yapar. 1.64 orandan gayet güzel bir orandan 3.5 üst değerlendireceğiz. Maçlarımız bu şekildeydi. Telegram kanalımıza, ücretsiz Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten kanalımıza ulaşabilirler. VIP kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram linkimizden bizlere ulaşıp bilgi alabilirler arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.